Midye çanta yapımının ikinci partından herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz çantamızın yapımına. Birinci partta da dediğim gibi şu alt kısmını yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Burada ilk etapta şu dışarıda kalan misinama 3 tane boncuk takarak işe başlayacağım. Şöyle 3 adet boncuk takıyorum. Karşı taraftaki misinayı da son taktığım boncuktan geçirip çekiyorum. Buraya bir dörtlü oluşturmuş oldum. Çantamı şöyle çevireceğim. Şu boncuk tarafında kalan misinamı bir ön boncuğa alıyorum. Yürütmediğim misinama boncuk taktım bakın. Şu aşağıda kalan misinaya 2 tane boncuk taktım. Karşı taraftaki misinayı son taktığım boncuktan geçiriyorum. Çapraz bir şekilde bakın, paralel değil, çapraz geçiriyorum, çekiyorum. İkinci sıramı yaptım. Burada misinamı bir ön boncuğa alıyorum. Ve aşağıda kalan misinama da 2 tane boncuk taktım. Bu yürüttüğüm misina, bu da boncuk taktığım misina olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Hep 2 boncuk takarak devam edeceğiz. Ve şu son taktığımız boncuktan karşı taraftaki misinayı çaprazlama bir şekilde geçirerek işlemimiz devam edecek. Şimdi ne yapıyorum mesela? Şu misinamı bir ön boncuğa alacağım. Ve bu misinama 2 tane boncuk takacağım. 2 tane boncuğu taktım. Şu son taktığım boncuktan karşı taraftaki misinayı, şu misinayı ucunu geçiriyorum. Çapraz bir şekilde bakın. Çapraz. Şöyle alttan değil, yukarıdan aşağıya doğru geçiriyorum. Şu şekilde çapraz bir görüntü olmuş oluyor. Çektiğimde buraya bir sıra daha yapmış oluyorum. Yine şu misinayı bir ön boncuğa alarak işlemimiz devam ediyor. Aldım. Yürütmediğim misinama boncuk takıyorum ve hep 2 tane takıyorum. İkinci taktığımdan da karşı taraftaki misinayı geçiriyorum ve çekiyorum. Bu şekilde şuradaki boncuğa kadar geleceğiz. Ben bunu şimdi hızlandırılmış yapacağım. Sistemi zaten anladınız. Hızlandırılmış bir şekilde yapalım.
Ve son boncuğa geçişimi yapıyorum. Artık burada bitireceğim. Yine iki boncuğumu taktım. Burada bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Burada bağlayalım. Çok da büzmeden. Birkaç kez bağladıktan sonra yine yan boncuklardan geçirip misinamızı öyle koparalım. Şunu da yukarıya alalım. Şöyle birkaç boncuktan geçirdim. Kesiyorum. Çantamın bir tarafı hazır. Diğer tarafını da, yani bundan bir tane daha yapacaksınız arkadaşlar ve bunların ikisini şu şekilde şuralardan şöyle, şuradan şöyle birleştireceğim. Yani bundan iki tane yapalım. Diğerinin yapımına bakarak yapabilirsiniz. İki tane yapalım, birleştirelim, kulpunu yapalım ve videomuzu bitirelim. İkisi de hazırsa arkadaşlar birleştirme işlemine başlayabiliriz. Şöyle üst üste koyacağız iki yarımı ve şu alt taraftan birer boncuk atarak aralara birleştireceğiz. Hemen başlayalım. İki yarımı üst üste koyduktan sonra bakın şu ilk boncuklardan giriş yapacağım. Başka zaten burada boncuk yok bakın gerisinde. İlk boncuktan misinamı geçiriyorum. Diğer yarının. Araya bir tane boncuğumu atıyorum. Öbür yarının ilk boncuğundan aynı misinayı, yukarıda kalan misinayı geçiriyorum. Çekiyorum. Bu araya bir tane boncuk atmış oluyorum. Bakın şu boncuğu bu araya attım. Şöyle çektiğimde burası birleşmeye başlamış olacak. Tekrar bir tane boncuk atalım herhangi bir tarafa. Yine bir boncuk daha attım. Karşı taraftaki misinayı o boncuktan geçirip çaprazlama bir şekilde Şöyle araya getiriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz uzaktan alayım. Bakın sistem bu. Normalde önceki videolarımızda birleştirme işlemleri yapmıştık. Şu şekilde birleştire birleştire gideceğiz. Mesela burada misinalarımızı bir ön boncuklara alacağız. Araya bir tane boncuk atacağız. Bir ön boncuklara alacağız. Araya bir tane boncuk atacağız. Birkaç tane göstereceğim. Geri kalanını kamera arkası yapacağım. Şimdi ön boncuklara geçişimizi yapalım. Herhangi bir tarafa bir tane boncuk takıyorum. Bu boncuktan da karşı taraftaki misinayı çaprazlama geçiriyorum ve çekiyorum. Bu araya bir tane daha boncuk atmış oldum. Bu şekilde fermuar gibi, dikiş diker gibi bu alt kısmı birleştireceğiz. Birer boncuk ön tarafa. Bir boncuk taktım. Karşı taraftaki misinayı da içinden geçirdim. İşte çapraz dediğimiz yöntem bu. Birisi bir tarafta, diğeri bir tarafta. Çekiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Aralara birer boncuk atarak burayı bir fermuar gibi birleştiriyoruz. Birkaç tane daha yapalım. Bu şimdi şöyle iki yarım küreyi üst üste getirdiğimizde bakın şöyle boncuklar da üst üste gelmiş oluyor zaten karşılıklı. Bu karşılıklı boncuklardan misinalarımızı geçireceğiz. Şu aralara da birer tane boncuk atacağız. Şu bitişe kadar yapacağız. Şimdi birkaç tane daha yapayım. Geri kalanını kamera arkası yapalım. Çünkü bunun çekimi biraz zor oluyor arkadaşlar. Birleştirme işlemlerinde, bu tarz birleştirme işlemlerinde zaten çok basit ve çok kolay. Araya bir tane boncuk atmıştım. Bir tane soldan, bir tane sağdan ön tarafa geçeceğim. Ve bu araya bir tane boncuk atıyorum. Attım. Şimdi yapacağım işlem ne? Öndeki boncuklara geçiş yapmak. Şöyle üst üste tuttuğunuzda karşılıklı yan yana zaten geliyorlar arkadaşlar. Bakın çok net görünüyor zaten. Hemen ön boncuklara geçişimizi yapalım. Diğer yarımdan da geçiyorum. Şöyle ön boncuklara geçiş yaptıktan sonraki işlem şu araya bir tane boncuk atmak. Boncuğumu taktım. Diğer misinayı da içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Araya bir tane boncuğumu atıyorum. Tekrar ön tarafa geçelim. Bir tane üstteki yarımdan aldım. Bir tane de alttaki yarımın boncuğundan geçiriyorum. Araya boncuğumu attım ve karşı taraftaki misina içinden geçirdim. Buraya bu şekilde birleştirmiş oldum. Şöyle uzaktan göstereyim size. Bakın işlem bu.
Şöyle üst üste koyup bu taban kısmını komple birleştireceğiz şu başa kadar. Şimdi kamera arkası birleştirelim taban kısmını, gelelim. Son boncuklara kadar geldim. Bakın şu son boncuklardayım. Burada boncuk bırakmak yok. Hepsini karşılıklı alıyoruz arkadaşlar. Araya bir tane boncuğumu atıyorum. Hemen burada bağlamayacağım. Şöyle boncuğumdan misinamı geçireceğim. Burayı bu şekilde kapatıyorum. Son bir boncuk atmış oldum buraya. Burada gerilerde bağlayacağım. Şöyle misinamı geri geçiriyorum. Şuradan da geçireyim. Şöyle komşu boncuklardan arka tarafa doğru gidin arkadaşlar. Benim gibi orada bağlamak istemiyorsanız. Şu arayı aldım. Bakın şu boncuktaydım. İki tane buradan gittim. Bir tane de buradan gittim. Şu arayı aldım. Burada bağlayacağım. Daha sonra misinalarımı da diğer boncuklardan geçirip öyle koparacağım. Hemen yapayım. Geleyim. Kulp yapımına geçelim. Çantayı size şöyle göstereyim. Şu alt tarafını da şu şekilde birleştirmiş olduk. İçi de bu şekilde. Çok güzel bir çanta. Ben çok beğendim. Çok şık, değişik. Şimdi kulp kısmında şöyle anlatacağım arkadaşlar. Ben şimdi şurada son taktığım boncukla buradaki son boncuk arası kulp yapacağım. Şunları alarak arkadaşlar bakın, ya da şunu baz alarak şu araya bir tane boncuk atarak şuradan da kulp takanlar var. Eğer biraz daha ağzının dar olmasını istiyorsanız buradan da kulp takabilirsiniz. Bir de bir tane bu tarafa, bir tane bu tarafa şuralardan yine kulp yapabilirsiniz. Yapanlar var. Kulp kısmında hangi kulp modelini kullanmak istiyorsanız onu kullanın. Nereden yapmak istiyorsanız çekinmeyin. Bunu yaparken kendi tasarımınızı yapabilirsiniz. Ay yapsam olur mu? Yapamazsam ne olur? Geri sökersiniz. Hiçbir şey olmaz. Bu konuda rahat olun lütfen. Ben şimdi şu son taktığım iki boncuğu kullanaraktan ince bir kulp yapacağım. Tabii bunu metal olarak da yapabilirsiniz. Zincir olarak da kullanabilirsiniz. Şu son taktığım boncuktan misinamı geçireceğim. Yine misinamı ikili kullanacağım. Şu şekilde. Biraz da uzun bıraktım. Çünkü omuzdan olan bir çanta istiyorum. Kol çantası istemiyorum. Bana gönderilen modeller de bu şekildeydi. O yüzden bunu yapıyorum. Metal olanını da göndermişler. İncili olanı da göndermişler. Ben incili olanını yapacağım. Sizler metalde takabilirsiniz dediğim gibi. Karşılıklı misinalarımıza birer tane boncuk taktım. Getirdim. Şimdi artık misinamın iki tarafını da kullanacağım. Şöyle ikisini birleştirdim. İkisine boncuk takacağım. Şöyle. Bu şekilde olacak. Şuradan rahat oynayabilsin diye yapıyorum bunu. Kulpunun dik durması değil amacım, oynayabilmesi için böyle bir sistem yapıyorum. Öbür tarafa da yapacağız aynısını. Bakın sistem şu. Buradan rahat oynasın amaç. Şimdi buradan ikili yine şunun gibi takmaya devam edelim. Kaç tane taktığımı da sizlere söyleyeceğim hemen. Şöyle ikisini birleştirip iki misinaya birden boncuklar takalım.
Takayım hepsini, geleyim ben. Kaç tane olduğunu da sizlere söyleyeyim hemen. Toplamda 80 tane boncuk taktım. Şu ikililer hariç. Bakın şurada da ikili takmıştım ya. Bu ikililer hariç, bu ikililerle beraber 84 adet boncuk yapıyor. Sizler de istediğiniz adette, istediğiniz boyutta boncuk takabilirsiniz. En sona iki boncuğumu da taktım. Şöyle ayrı ayrı. Ve burada bir tane misinamı, şunu bırakıyorum. Bir tane misinamı şurada son boncuktan, son taktığımız boncuktan, tek boncuk arada zaten. Bundan şu şekilde geçirdim. Çekiyorum. Bir de burada arkadaşlar bağlamadan önce burada bağlayacağım. Şöyle şuradaki boşlukları kontrol ediyorum. Bakın. Boşlukta kalmasın, misine gözükmesin yani aralardan. Kontrol ettikten sonra bağlayacağım. Şöyle burayı iyice sıkıp bağlıyorum. Sıkıca bağladım. Birkaç kez bağlıyorum ve misinamı diğer boncuklardan geçirip koparacağım tabii ki. Şöyle geriye doğru gidip öyle koparacağım. Sizler de misinanızı bu şekilde koparabilirsiniz. Midye çantamız hazır. Şöyle kulpunu da yaptım. Omuzdan olacak şekilde. Şimdi yapımında giden boncuk adetini, gramajını söyleyeyim hemen. Sonra da ölçülerine bakalım. Şu aralara attığım uzun boncuklardan 250 gram gitmiş. Toplamda 120 adet harcamışım. 2 tane 12 milimlik boncuk kullandım. Şunları, bunu boyutunu değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Benim elimde bu boyutta vardı. Onu kullandım. Daha büyük boyutunu alabilirsiniz. Öne çıkarabilirsiniz şurayı. 10 milimliklerden, şu yuvarlak incilerden 170 gram kullanmışım. Bu sapı da dahil. Adet olarak da 384 adet kullanmışım. Yani toplamda arkadaşlar 120 adet aradaki uzun boncuklardan, 384 adet 10 milimlikten, 2 tane de 12 milimlikten kullanmışım. Toplamda 506 boncuk kullanmışım. Kulpları da dahil tabii ki. Kulpunu uzun yaparsınız, kısa yaparsınız. Boncuk adetini değiştirebilirsiniz. Ona dikkat edin. Gramaj olarak da toplamda 420 gram boncuk kullanmışım. Hepsi dahil. Bu yaptığınız sıraya göre boncuk adetleriniz değişebilir. Boncuk boyutunuz değişirse boncuk adeti değişmez. Bu standartlarda bir çanta yapmak istiyorsanız hemen boyutlarını da söyleyeyim ben size. 25 santim eni var. Boyuna da şu en geniş yerinden bakalım yine. 14 santim de boyu var. Çantamızın boyutları bu şekilde. Aslında bu boncuklarla da hiç fena olmadı. İsteyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bunu çok fazla kişi istediği için yaptım. O yüzden çok boncuk aradım. Umarım istediğiniz gibi olmuştur. Burada amacım teknik göstermek. Boncuk o kadar da önemli değil. Uzunluğunu bulduk mu? Bulduk. Sizler de beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Katıl butonuyla da atölyeme desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.